Kürsüsünde bağıra bağıra bunun hesabını vereceksiniz, gerekirse kanun çıkartıp sizin milletvekilliğinizi düşüreceğiz derken ne oldu da bir ay sonra 75 milyon insanı, 30 bin insanı katil Abdullah Öcalan'a kucaklaştırmaya kalkıyorsun sen? 67 tane akil adam adı altına çıkarttığın insanları dolaştırıyorsun. Kimse ne dediğini bilmiyor. 67 tane adam aynı şeyi söylemiyor ki. Benzetme anlamında söylüyorum. Bir hasta doktora gittiği zaman doktora ilk söylediği söz, hocam ben hastayım, beni muayene et. Doktor da onun ilk önce hastalığını teşhis eder. Direkt şunu hiç duydunuz mu siz? Doktora bir hasta gitti, hiçbir şey söylemez, senin ameliyat olman lazım. Hoppala, ben grip miyim, nezle miyim, kanser miyim, neyim? Önce onu söyle. Güneydoğu'daki sorun ne diyorsun? Cevap vermiyor. Kürt sorunu yok diyor, pardon diyor, öyle bir şey dememiştim zaten diyor. Şu sorunu diyorsun, yok. Ya sorunu adını koyamayan bir irade sorunu nasıl çözecek? Bunu söylediğimizde bize diyorlar, peki size göre sorun ne? Biz hep söylüyoruz. <laughs> Güneydoğu'da iki tane sorun var. Bir, o bölgede inancı gereği plan ve projeleri olan zalim ve despot zihniyete sahip Siyonizm sorunu var. İkincisi de o koltukta 3 gün daha fazla oturmak için o Siyonizme uşaklık eden iktidar sorunu var. Güneydoğu sorunu Amerika'nın kucağında çözülmez. Bunu hakaret olsun diye söylemiyorum. Çözülmez. Çünkü onlar çözülmesini istemez ki. Tarihi iyi bilen Yahudiler ve Hristiyanlar şunu çok iyi bilirler. Orta Doğu'da 3 tane ırk vardır. Bu 3 tane ırkın arasında sorun olmadığı sürece hiçbir Yahudi, hiçbir Hristiyan saltanat sürememiştir Orta Doğu'da. Ama bu 3 tane ırkın arasında ne zaman sıkıntı, ne zaman kavga varsa Siyonistler ve Hristiyanlar at oynatmışlardır Orta Doğu'da. Kim bu üç büyük ırk? Kürtler, Türkler, Araplar. Tarih boyunca birbirimize vurdurtturdular. Ya bir kere bakın, tarihte Türklerle Türklerin kavgası vardır ama Türklerle Kürtlerin savaşı yoktur ki. Biz bu Kürtlerle, bu Araplarla İstanbul'u beraber fethettik, Kurtuluş mücadelesini beraber verdik. Aramızda hiçbir sıkıntı yok. Bu sıkıntıyı zorla düşünmediğiniz şeyler varmış gibi tekrarlattıra tekrarlattıra sıkıntılara sen zirve yaptırıyorsun. Türkiye'yi yöneten irade mandacılığı bırakıp Avrupa, İsrail ve Amerika'dan boşandığı gün Türkiye'de sorun kalmaz Allah'ın izniyle. Bunu çok samimi olarak söylüyorum. Ya Amerika'ya niye gidiyorsun? Amerika Vietnam'daki sorunu çözmek için Türkiye'ye mi geliyor? Türkiye'ye mi soruyor? Amerika kim? Resmen bizimle dalga geçiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda bizim yaptığımız şeyler onlar şu anda bize yapıyorlar. Neymiş? Obama kapıda karşılamış, yok havai fişek patlatmış. Ya böyle bir tiyatro mu olur? Böyle bir komedi mi olur?
Turgut Özal'a da aynısını yaptılar ama öldüğü zaman cenazesine bile gelmediler. Ecevit'e de aynısını yaptılar, dediğini yaptıktan sonra yüzüne bile bakmadılar. O zaman da basın manşetler atmıştı. O zaman da basın manşetler atmıştı. Ama ortalıkta hiçbir şey yok. Hep menfaatleri doğrultusu. Suriye meselesine ben hiç girmek istemiyorum ama tek şey söyleyeyim. Arap Baharı adı altında zalim diktatörler devrilirken Tayyip Bey ile Esad'ın arası çok iyiydi. Tayyip Bey şöyle düşünüyordu. Esad da bu samimiyetinde yola çıkarak Arap Baharı'nı Suriye'de sınırımıza kavga çıkmadan, savaş çıkmadan ikna ederek çok partili sisteme geçirerek atlatırız diye düşünüyordu ve Tayyip Erdoğan bunun çalışması yapıyordu. Ama bir baktı ki Amerika öyle demiyor. Amerika dedi ki Esad'ın Kaddafi'den farkı yoktur. O da gitmeli dedi. Bunu dedikten sonra Tayyip Bey birdenbire sertleşti ve sert bir tavır takındı Esad'a. Ama bu sefer Amerika yumuşadı ve kenara çekildi. Şimdi ne diyor? Rusya'nın dediklerine katılıyorum diyor. Esad evet gitmeli ama diyor, elimizde sihirli bir değnek yok diyor. Bunun anlamı ne? Yüzüstü seni bırakmıyorum diyor. Ne yaparsa yap başın çaresine bak diyor. Şimdi ya bir dakika bu ülkede İslam hassasiyeti olan yazarlar, aydınlar düşünmez mi ya? Kaddafi'yi bir gecede öldüren, Mübarek'e bir gecede gitmesini sağlayanlar, isteseler Esad'ın gitmesini sağlayamazlar mıydı? Çok rahat sağlarlar. Niye sağlamadılar peki? Bunu bizim yapmamızı istiyorlar. Kavga etmemizi istiyorlar. Orta Doğu'da savaş çıkarsa İran, Türkiye, Kürt, Suriye derken bu bölgede ateş bacayı sardığı zaman hiçbirimiz nefes alamayız. İnanın, inanın ki dost düşman karışır. Kimin kimi vurduğu belli olmaz. Kimin kimi vurduğu belli olmaz. Bakın Türkiye'de hiçbir internet sitesi vermedi. Bir hafta önce Tunus'un tanınmış meşhur müftüsü çıktı, fetva verdi. Annelere babalara sesleniyorum dedi. Suriye sakın ha çocuğunuz şehit olacak diye göndermeyin. Suriye'de ölen kimse şehit olamaz dedi. Çünkü dedi inancımıza göre Müslümanlarla savaşanlar asla şehit olamazlar. Çocuklarınızın şehit olması istiyorsanız Gazze'ye gönderin dedi. Tunus ayaklanmalar oldu. Muhalefet cephesinde olan, çocuklar olan birçok anne baba ayağa kalktı. Ya biz bu noktada Suriye'de zorla bizi de içine katmak için kendilerine göre bizi sıkıntıya sokacak laf üretiyorlar. Siz Esad'ı destekliyorsunuz. Esad kim? Bizim tarihte zalimi desteklediğimiz ne zaman görülmüş? Biz Esad'ın zalim olduğunu biliyoruz ama Amerika'nın daha büyük zalim olduğunu da biliyoruz. Türkiye'de insanları 20 yıl önce solcu sağcı diye vurdurtturanlar bugün orada da muhalefet iktidar diye birbirlerine vurdurtturuyorlar. Peki biz yanlış mı yaptık 12 Eylül'de bu ülkenin gençlerini sağcı solcu diye birileri birbirine vurdurttururken taraf olmamakla yanlış mı yaptık? Şimdi aynısını yapıyoruz. Bu Esad'ı desteklemek değildir ki.
Şuna bakacağız. Suriye'de Müslümanlar birbirlerini katledirken bundan kim zevk alıyor? Amerika zevk alıyor, İsrail zevk alıyor. İsrail şimdi Suriye'yi bombalıyor. Türkiye'de girmek istiyor. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Bunu Müslüman insanlar nasıl görmezler? Bu sıkıntıyı nasıl görmezler? Tayyip Bey dönmeye çalışıyor, dönemiyor, işin içinden çıkamıyor. Bütün bu olayları aktarmamın, anlatmamın nedeni ülke çok kritik bir süreçten geçiyor. Bu süreçte Saadet Partilere çok ciddi manada ödev düşüyor. Çünkü tarihin bize yüklemiş olduğu bir misyon var. Tarihin bizim sırtında yüklemiş olduğu bir ödev var, bir görev var. Bu noktada bizim bu önümüzdeki 10 aylık süreci çok iyi değerlendirmemiz lazım. Biz AKP'leri hepsini severiz. Biz bu ülkede yaşayan herkesi severiz. Ve sevdiğimiz için yanlışlarını konuşuruz, yanlışlarına engel olmaya da çalışırız. Çünkü birileri bu yanlışlığa dur demediği zaman, kral çıplak demediği zaman insanlar sarhoş gibi gidiyorlar. Ya bir tane anekdot söyleyeyim. O Regaib Kandili'nde Amerika'da bu görüşmeler yapılırken televizyonun birinde program yapılıyor. Soru şu: bu görüşmedeki en büyük kazanım ne? İsmini söylemeyeceğim. Yıllardan beri yeşil görmüş olduğu bütün dolmuşlara binmekle tanınan, İslamcı geçinen bir yazarın dediği ifade şu. Diyor ki, bence diyor en büyük kazanım diyor, Tayyip Bey'in Amerika'nın huzurunda hiç çekinmeden, dikkat edin, hiç çekinmeden Gazze'ye gideceğini söylemesi diyor. Ya bu lafın bile bir kompleks işte. Yani Amerika'nın huzurunda niye söyleme ihtiyacı duyuyorsun? Niye izin alma ihtiyacı hissediyorsun? Direkt git. Tekrarını söylüyorum. Amerika herhangi bir ülkeye gitmek istediğinde, Obama gitmek istediğinde Türkiye'de söylüyor mu? Ya biz Osmanlı İmparatorluğu'nun varisiyiz ya. 1000 yıl dünyayı yönetmiş bir medeniyetin evlatlarıyız ya. Amerika dediğin nedir? Amerika millet bile değil. Bu kadar büyük bir aşağılık kompleksi olur mu? Biz kendimize gelmemiz lazım, kendimize silkelenmemiz lazım. Bu noktada bu ülkeye tekrar geçmişini hatırlatacak, ayağa kaldıracağı irade de, çözüm de, zihniyet de, duruş da, heyecan da Saadet Partisi'ndedir. Öyleyse Saadet Partilerin çok ciddi manada çalışması gerekiyor. Bu çalışmaları yaparken de bizim bilmemiz gereken bir şey var. Erenlerin sokaklarında, caddelerinde, Sakarya'nın caddelerinde, İstanbul'un sokaklarında, caddelerinde alnı açık, dimdik yürüme hakkına sahip tek parti Saadet Partisi'dir. 40 yıl boyunca yaptıklarımızla, söylediklerimizle utanacağımız, boynumuzu bükecek, sıkıntı yaşayacağımız hiçbir icraatımız olmadı elhamdülillah. Bizim hiçbir geçmişimizde kasetler yok. Yolsuzluk dosyaları da yok.
Biz varız dediğimiz takdirde insanlar gözümüze bakacaklar. Bugün bakıyorum, işte biraz önce ifade ettim ya, Kuzuluk'ta Bahçeli Evler Teşkilatımız 160 kişiyle eğitim semineri yapıyor mahalle başkanlarıyla beraber. Akşam yemeği de bir alabalık tesisinde yapılacaktı. Dediler ki 40-45 tane araçla konvoy yapalım. Bayrağı donattılar, bayrağı donattılar. Tesislere giderken Akyaz'ın içinden geçiyoruz. İnan ki insanlar gözümüz içine bakıyor. Ve herkes, abartısız söylüyorum, bütün selamlarımıza Saadet Partisi'nin işaretiyle selam veriyorlar. Biz dimdik ayakta durursak bu insanlara gidecek başka yer yok. Biz inanacağız, hedefe kilitleneceğiz. Bizim ışıklarımız yanacak, gözlerimize kıvılcım çakacak. Biz buradayız, biz varız. Ve biz bu iktidara mutlaka geleceğiz ve iktidara gelmemize hiç kimse Allah'ın izniyle engel olamayacak. Başka çare yok çünkü. Şimdi bakmayın.